Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Berber Obby oynuyoruz. Elif inşallah bana kızmaz. Neyse, bu adam benim saçımı kesecekmiş. Benim saçım zaten kısa ya, hiç gerek yoktu. Neyse gideyim. Kaçmam gerekiyor oradan. Yoksa benim saçlarım full gidecek. Dur bir dakika, adamın saçlarına bakmadım. Bakayım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne yazıyor? Saçlara bak, bu adam şimdiye kadar en kötü kuaför, kaçmana yardım edeyim. Tamam, teşekkürler kaçmama yardım ettiğin için. Saçlarım zaten kısa ya. Hiç saçım yok neredeyse yani. Neyse kaçayım bari. Yoksa bu adam benim şeyimi de saçlarımı da alacak. Herhalde yiyor bu saçları ya.
Nasıl?
Yiyor yiyor bu saçlarımı da. Yakında benim saçlarımı şey yapacak, yiyecek. Ya hiç gerek yok. Niye geldim ki ben buraya? Hep annemin suçu. <laughs> Niye geldim ben buraya ya?
Oyunda anne var mı gerçekten?
Ya ben niye buradan gidemeyecek miyim? Ha, buradan kaçamayacak mıyım gerçekten?
Ha, benle hiçbir kılıç yok. Boşuna risk yapma.
Geçelim. Geçmeye çalışıyorum. Bizim kaçmamız için yardımcı olmuşsun ama çok kısa bu saçlar yani. Daha en azından bu büyütseydin, en azından genişletseydin saçlarını. İyi zaman en sevmediğim samanla ne yapabilir ki en fazla yani? Hiçbir fikrim yok ama biz geçmeye bakalım en iyisi. Mankencim, senin bu kadar saçların varsa benim de bu kadarcık saçlarım var yani. Zaten kısa, niye gerek vardı ki yani? Neyse kaçalım biz en iyisi. Kaç. Korkuyorum ha. Oh, tamam, buradan da geçtik. Tamam. Ya ben sana bir şey demiyorum. Ben kaçmak istiyorum. Tabii annem beni buraya bırakıp kaçmasın mı? AVM'ye. Ya her annenin yaptığı şeyler. Çekiyoruz herhalde. Bir de güzel diyor. Saçma ne yaptın ha, kaçacağım. Çıkamıyor musun? Yok. Kapıyı kilitlemişler. Bu video Elif görüyorsa Elif özür dilerim. Ben de buldum, ben de çekeceğim. Sonuçta herkes çekiyor. Öf, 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 öf.
Gerisine gidersem. Adam makyaj yapmayı biliyorsa ya ben daha çok kaçayım yani. Belki kaçmazdım diye düşündüm ama daha çok kaçacağız. Kaçana kadar yakında kemiklerim de gidecek herhalde. Kaçalık. Geç, kaç kaç kaç. Maşa. Saçıma bir kere bile maşa yapmadım. O yüzden geçmem gerekiyor buraya. Ah gözüm. Saçlarım. Saçlarım gitti bakın. Kel oldum. Neyse. Benim yüzüm niye böyle? Neyse. İçimde kalmıştı da bu yüz o yüzden. Nasıl geçemiyorum? Ah gözüm. Ben bugün gözümü falan kıracağım herhalde. Yani gözüm yok olacak bugün arkadaşlar. O yüzden abone olun. Gözümü kaybedeceğim sizin için. Niye geldim buraya ki? Gözüm sanırım bir gözüm görmüyor şu anlıkla. Arkadaşlar bakın. Bak kör bir gözüm görmüyor. Neyse biz gidelim. Bir saniye, oyun sesi ne kadar açık? Yok. Yeter herhalde bu kadar. Buradan gidebiliyor muyuz? Hayır. Ben istememiştim buraya gelmeyi. <laughs> Annem beni zorla getirdi. Sonra ben de ağladım ağladım. Gelmek istemedim diye. Hatta gözüm hala gülmüyor. Yapıyorum. Dil çıkarıyorum. Çünkü buraya gelmek istememiştim. İsteyen var mı buraya gelmek? Yok herhalde. Neyse. Buradan kaçana kadar videoyu kapamayacağım. Yani burada <laughs> nasıl yani? Nasıl yani ya? Neyse. Geçelim. Ben direkt hilem var. Onu yapayım.
Bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Bir dakika, o mu? Tamam bu. Nasıl bildim ama? Gurur duyun benimle, gurur. Hayır değil. Nerede bu ya? Ya nasıl olmuyor? Neyse. Bakalım. Sürekli neyse diyorum zaten. O zaman sarıdır. Bunun kolu niye erkek kolu peki? Ay tam yapmıştım. <laughs> Ben yürüme engelim var herhalde. Ben tekerlekli sandalye alayım en iyisi yani şuradan. Doktor yok mu bir de? He, kafam kırıldı da kafam yamuk duruyor. O yüzden de. Neyse geçelim. Aa, ben pembe saç istemiştim. Ben sadece benim saçım kısaydı zaten. Annem kendini getirmişti. Beni bırakıp kaçtı. Yani bana gerek yoktu hiç. Zaten. Hiç gerek yok. Kemiğim, duydunuz mu sesini? Kemiğimi kırıldı. Şimdi o yani buradan kaçınca koltuktan kalkmayacağım. Koltuktan kalkmayacağım. Ah kemiğim. Benim saçımı da böyle yapmayın ya. Ben hiç gerek yoktu. Anne kendim getirmişti. Beni bırakıp kaçtı sadece yani. Aa bakın kafasız beleş. Kemiğimin sesi. Buraya asla geçemiyorum. Neyse. Ay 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 ay. Kaç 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 kaç. Kaçta bitiyor acaba? Bir bakalım mı? 12'deymişim. Kaçmam gerekiyor acilen buradan. Buradan geçince ne oluyor? Ya hayır olamaz. Uçuyoruz. Uçuyoruz ki. <laughs> Ben sana bir şey yazacağım. Sana diyeceğim şey bu. Aa, kaçtı. Arkamdan geliyor mu acaba? Bir bakalım. Gelmiyor herhalde. Of. Gelmiyor. Gelmiyor yani. Burayı bitirince arkadaşlar bir tane daha Murder Mystery videosu gelebilir kardeşimle. Eğer 10 görüntülemem olursa Eren ve Elif'le çekeceğim. Kabul ediyor musun Eren?
Ediyor.
Tamam.
Evet.
Ama 10 görüntülemem olur.
Come on.
Ya hiç gerek yoktu ya. Ben sadece öyle AVM'ye gelmiştim yani. O, üf, nasıl ya? Ben sadece AVM'de geziyordum, öyle gözüme takıldı. Orada hiç kuaför yazısı falan yoktu ya. Hiç gerek yoktu. Gerçekten hiç gerek yoktu.
Bence de.
Bakın, duydunuz mu? <laughs> Kemiğim kırıldı. Kemiğim kırıldı vallahi.
Yemin et.
Ben buradan sonra koltuktan kalkmayacağım. Tamam mı? Koltuktan kalkmayacağım. Bütün gün koltukta oturacağım. Annem sorarsa kemiğimi kırdım. Öyle yani diyeceğim. Başka diyebileceğim bir şey yok çünkü.
Arkadaşlar ben çok iyi ıslık çalıyorum.
Ah kemiğim. Siz de sesi duyuyor musunuz? Bir dakika. Bir yazı falan yok ama Elif'te.
Bu ne lan? Ekmek parası yok orada.
İstemiyoruz. Evet ya, o kadar para vermiştik bir de biz. Bir dakika. Ne oluyor be?
Orada ekmek bile yiyemiyor.
Allah Allah. Nerede doğdum ben?
Zara en azından orada ekmek yiyebilseydik değil mi?
Aha ben vardım önce. Hayvan. Heh. Oyun bozuldu arkadaşlar.
Çocuklar. Beynimizi kullanalım çocuklar.
Hanım. Ay geç. Geçiyorum yani.
Beynimizi kullanalım çocuklar.
Bir kemiğim. Bakın arkadaşlar, kafam da kırıldı, kemiğim.
Beynimizi kullanalım.
Her yerim kırıldı ya. Ben bittim. Buradan sonra arkadaşlar yaşlı oldum herhalde yani. 100 yaşındaki bir kişi bu kadar kemiğini kıramaz. En azından o daha rahat yürür. Ben yürüyemiyorum ya.
<laughs> Ben buralarda noob'um herhalde. Neyse tekrar deneyeceğim.
Ben notun anlamını bilmiyorum ama.
Bu da son deneyişim olacak. Yoksa bir tam iki deneyiş olsun bari.
Hadi.
Geçiyorum hadi.
Spike.
Ah arkadaşlar siz duydunuz mu? Arkadaşlar sizce benim kaç kemiğim kırıldı yoruma.
Ben biliyorum.
Tamam oturayım.
Senin 20 milyon kemiğin.
Hayır hayır ya da gerek yok. Benim saçlarım çok... Bir de bununla mı keseceksin saçlarımı? Bir dakika bir dakika, ben şöyle bir şey fark ettim. Sen benim saçlarımı bıçakla mı keseceksin? Hayır olmaz, asla kabul etmiyorum.
Evet.
Buradan kaçıyorum.
Bence de bıçakla keser yani. Başka
Buraya girmeyin diyor. Ben girersem ne olur? Hiçbir şey var.
gölgemden birine oradan keserse.
<laughs> Kemiğim.
Oh kemiğim. Kemiğim.
Aa, hadi bitecek. Az kaldı. Kaçacağım buradan. Ama burada da.
İstemem.
Buraya geçmek dünyanın en zor şeyi. Yani
Sana bütün gün 100 para harcadım.
bir saniye arkadaşlar. Neyse devam edelim. Olmuyor bu. Olmazsa Eren'e yaptırırım belki. Çünkü ben asla böyle Eren yapamam. <laughs> Nubluk. Nubluk çok kötü.
Mutluluk gücü. <laughs> Buraya mı?
Hayır hayır orası değil.
Nere?
Şura. Nereye gidiyor? Hayır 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 hayır.
Kapıdan.
Nereye gidiyorsun ya saçma sapan. Aşağı bak şimdi. Aşağı bak aşağı.
Kışın domates olmuyor ama.
Tamam.
Peki.
Olmuyor, ben en azından <laughs> yapabiliyorum.
Onun için yapamıyorsun.
Neyse. Devam edelim. Arkada o kadar çok öldüm ki artık şey de üstteki şey de göstermiyor ya. Haklı adam. Unuttu. Ben o kadar öldüm ki.
Burada
Ya bağırma.
Ya hayır, bura en kötü yer. Ben burada ya kasılırsam, çok makas koymuşlar yani bak. Neyse ki geçtik. Yoksa benim saçlarım gidecekti. Zaten az saçım yok mu ya, bakar mısınız? Bakın, çok saçım yok yani.
Bence de.
Saçımı topladım.
Şu kadar saçım var.
Saçım bozulmasın diye ne yapıyorum biliyor musunuz? Aha, bitti, şimdi gidiyoruz. Yes. O kadar yavaş gidiyorum ki arkadaşlar. Kemiklerim kırıldığı için bu kadar yavaş gidiyorum.
Yani
O kadar yavaş gidiyorum ki kemiklerim kırıldı.
Gel lan biraz bir saçını koklayayım.
gelme lan buraya.
Ne?
Birazcık koşabiliyormuşum ama çok azıcık. Aa, koltuk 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 koltuk. Ama ilk bir hız alayım ben, yoksa o jump. Hayır hayır hayır.
Nasıl?
Oturacağım ben, oturacağım. Hadi bay bay arkadaşlar.